Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir şey tanıtacağım size. Şöyle bir gelin size bir gösterelim. Bas bas. 3, 2, 1, 0 diyebilirsiniz. Bunlar ne diyebilirsiniz? Belki de az daha bir geri çekelim ki diyebilirsiniz. Bunları size tanıtacağım. Hadi gelin. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Şöyle. Şöyle. Açıyorum. 1, 2, 3. Ve o baba itleri. Şimdi gelelim şu beyaz ot. Tipine benzememiş mi? Şöyle. Bu en güçsüz yeri. Ama çok güçlü. Güçlü. İkinci arkadaşlar. Aa, video kapanır mı? Bismillah. Arkadaşlar şarja takmam lazım. Arkadaşlar 5 dakikaya dolsun geliyorum. Bekle. Arkadaşlar 5 dakikana şarjını doldurup geliyorum. Şarjı çok az. Bekle. Arkadaşlar şimdi şarjı dolup da geri karşınıza geliyorum. Arkadaşlar 5 dakikaya geliyoruz. Arkadaşlar şarjı şu anda kaç bakalım. 7'ymiş. 5 dakikaya geliyorum. Arkadaşlar yarın devam edeceğim. Şarjı da iyi de olmadı. O yüzden yarın devam edeceğim. Çok geç oldu. Görüşürüz arkadaşlar.